Oh, life ding dong. If I could take you up in
Üşüdüm.
tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream.
Evet, çaydanlığımız bir orduyu doyuracak. O kadar acıktı ki <laughs> Derya.
Derya ile
O kadar, evet, eli titriyor.
Üşüdüm ondan.
Üşüdün mü?
Yani şey... Hazırlıklı. Yok yok, ısındım şimdi. Şey, güneş ne kadar biraz üşümüştü.
Üşüyen varsa giyebilir arkadaş.
Şimdi önce birazcık unumuzu kavuracağız.
Life ding dong. If I could take you up in
Aybike.
Aybike onu yap.
Come here.
Yok, gerek yok. İstiyorsan doğru ama. Fark etmez.
Aha, bozuk vermiş.
Yanman gerekiyor. Aa, yanıyor mu? Kız. Kısık olacak. Demiş ben altını görmüyorum.
Verme. Ay baksana önüne millete soracağını.
Birisi o tereyağını açabilir. Çok güzel kokuyor. Çok gerildim. Yani yani.
İnşallah bir sıkıntı çıkarma.
Derya Hanım. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapmadım ki?
Şovunuzu yapmışsınız.
Evet. Her zamanki gibi.
Şovunuzu yapmışsınız.
Her zamanki gibi efendim.
Kuymak ekmeklerimiz mi onlar?
Evet.
Vay canım halamın acukası ve avokadomuz ve çayımız. Burada operasyon devam ediyor. Dın dın.
Yağmur Hanım, suyu hazırladınız mı?
Evet, su hazır.
Bunu koyayım mı?
Oh, kırdın, aferin sana.
Çok tuzlu olmaz herhalde diye düşünüyorum yani.
Yok yok, bence tuzlu olmaz.
Du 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 du. Hazır mı?
Hazır. Ama ikinci suyu da hazırlaman lazım.
Bütün aç gözler.
İştah açıcı.
<laughs> Aynen, benim iştahım iyice açılmaya başladı.
Açlar bekliyor.
<laughs>
Peynir.
Uuu.
Herkes bizim gibi şey değil. Bize gelmiyor ki ya.
Peki videoya orijinal Trabzonlar gelip laf atarsa yapışına.
Ya bak ağlarım o zaman.
Biz de gerçekten başında böyle aç gibi bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Oo. Hemen tebrik et. Şu. Tabii. Gel buraya başaramadım.
Düşüyormuş. Ay düşürme beni. Ay.
Hani
Bunun üzerine mi koyalım?
Hazır.
benimkinden katı duralım. Bu daha iyi demlenmemiş.
Şey ben yapmadım ya. Hani <laughs> ama
Tamam.
Aa, Aybike.
ama şey demedik mi sen?
Oh.
Şey
Yok ya, şaka yapıyorum.
Tamam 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 hayır.
<laughs> Şimdi insanlar istiyor mu?
Gerçekten mi?
YouTube buna hazır değil.
Ben on sekiz yaşındayım.
<laughs>
Gel şu tarafa geç. Sen niye bunu
Helal.
Evet.
önceden söylemiyorsun?
Trakyalı'nın şovu başlıyor dostlar.
Ay çay döküyor. Şov başlamadan bitiyor.
Hangisi? Para bir...
Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle.
Neyse biraz disco tarzı takılalım Elif madem.
Tamam, ne açalım?
Diskoda çalan şarkılar yaz be.
Ne saçma bir ortam.
Telefonla kor.
Bu nasıl bir süs merakı? Biraz anlatır mısın? Nereden geliyor bu?
Doğuştan. Ayakkabılarımı çıkartayım, çıkmayacak.
Bakın böyle bir gölgelik yaptık. Hiçbir işe yaramıyor mu?
Aha.
Vay be, çıkarttın.
Ya böyle bulaşıcıdır işte.
Dostlar bu bildiğiniz üstünü değiştirdi yani, ben anlamadım.
<laughs> Hem de nerede? Şimdi.
Nasıl?
Hırkamı tutuver. Birine bağla.
Ya of!
Telefonumu al.
Oba, bunu niye, bunu niye aldın?
Cebine koy.
Neresi?
Önden gideyim.
Hadi, hadi git önden madem. Dostlar çok saçma bir yerdeyiz. Fotoğraf uğruna.
Gel şuradan al.
Düşeceğim.
Şimdi.
Az önce ayağım suya battı zaten. Aa, dalga geldi, dalga geldi.
Gel hadi üstüme gel hadi. Şov yapma.
Survivor parkuruna hoş geldiniz. Biraz zorluyorlar. Ee, su geliyor. Bana kahve yaptırıyorlar.
Atlayacaksan.
Tekrar üstünü giydi arkadaşlar. <laughs> Dezenfektan işlemi.
Merhaba.
İsteyen var mı?
Ben beni Türk'ten uzak tutar mısın?
Kahve. Al. Sana iyi yolculuklar canım.
Buyur hayatım. İyi yolculuklar.
Daha Mahmutlara yolum var.
Hadi görüşürüz. Bye.
See you.